Konut sektöründe yirmi sekiz yılı geride bırakan Demir İnşaat'ın Beylikdüzü'ndeki satış ofisindeyiz. iki bin beşten bu yana bölgede çok sayıda proje hayata geçiren şirket, Ayışığı Vadi Evleri ve Demir Romans projesiyle büyük beğeni topluyor. Her iki projeyle ilgili detaylı bilgileri Demir İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Hamit Demir'den alacağız. Lokasyonu ve sosyal tesisleriyle büyük fark yaratan Ayışığı Vadi projesini bir de sizden dinlemek isteriz.
Ayışığı Vadi projesi yirmi dönüm brüt arazi üzerine kurulu, dört yüz seksen dokuz daireden oluşma. iki bin on bir senesinin Mart ayında başladık. Normal olarak sözleşmemiz iki bin on dört senesinin yedinci ayı, Temmuz ayı teslim tarihi. Ama biz Allah nasip ederse inşallah iki bin on üçün Nisan ayında teslim edeceğiz. Yani on dört on beş ay gibi bir süre önceden teslim etmiş olacağız. Ayışığı Vadi projesinde gerçekten olmazsa olmazları yaptık. Ee, insanlar bir evin içine girdiğinde yirmi dört saat huzurlu bir yaşayacağı, yaşayabileceği bir yaşam sunduk. Fitness salonları, hamamları, saunaları, kapalı havuzları, e, kreşleri, etüt merkezleri, marketi, restorantı, kahvesi, kafesi, e, basket sahası, tenis kortu. Bunların sadece belirinir, görünen yüzeyi. Görünmeyen o kadar çok güzel şeyler yaptık ki. En sonunda şeye de karar verdik. Şehir merkezine çok yakın olmasına rağmen E beş metrobüs durağına on dakika yürüme mesafesi olmasına rağmen shuttle servisi de koyduk.
Hı hı. Hı, çok güzel.
Neden? Belirli bir yaşlı insanlarımızın metrobüs duraklarına, alışveriş merkezlerine, hastaneye ve okul servisini kaçırmış olan okul servislerine gidebilmesi için Demir İnşaat olarak shuttle servislerini alıp Ayışığı Vadi sitesinin hizmetine sunmaya karar verdik.
Ne kadarlık bir prim yaptı?
Şimdi Ayışığı Vadi projesi ilk başladığında bin dört yüz lirayla bin sekiz yüz lira arasında satışa başlamıştı. Şu an iki bin ile iki bin beş yüz T L arasında satışları devam etmektedir.
Hı hı.
Bu da yüzde elli, yüzde kırk, yüzde elli, yüzde elli beş gibi bir prim oluşturdu. Bu bizi de alıcıyı da ister istemez çok mutlu etti.
Şüphesiz. Dairelerin metrekare büyüklükleri, fiyatları ve sunduğunuz ödeme kolaylıkları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Şimdi bizde daireler altmış altı metre, bir artı birden altmış altı metreden iki artı bir doksan sekiz metreden yüz otuz metreye kadar, üç artı birlerde yüz otuz metreden yüz seksen altı metreye kadar ve dört artı birlerde iki yüz yirmi metreden iki yüz altmış metreye kadar var.
Bizde bir artı birden dört artı bire kadar var seçenekleri. Ödeme seçenekleri de bizde olmazsa olmaz bankalar var. İki tane bankamız var. Ee, Türkiye'nin önde gelen biri Devlet Bankası, birisi e, özel sektörün önde gelen bankalarında. Bizim projenin başlangıç tarihinden bu tarihe kadar banka sürecimiz var. yüzde yirmi beşini peşin verdiğinizde yüzde yetmiş beşini bankadan kredi alabiliyorsunuz. Hı hı. Onun haricinde bizim Demir İnşaat olarak şöyle bir sloganımız var. Al kalemi kağıdı eline, ödemeni kendin belirle. Yani ödeme stilini belirlediğiniz müddetçe daire almak istiyorsanız biz firma olarak bu daireyi size veriyoruz. yüzde beşini bize peşin verip yüzde yirmisini oturduğunuz zaman verme alternatifi var. yüzde yirmi beşini verip yüzde yetmiş beş banka kredisini aldığınız zaman da oturduktan sonra taksitlerini ödeme imkanınız var. Veya bize yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde kırk verip geri kalanını belirli aylarla da ödeyip kalan kısmında oturduktan sonra bir ödeme planı oluşturarak bu şekilde alma imkanları var. Bu arada tabii ki en sorunlu, sıkıntılı süreç yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızda oldu. Biz bankalarla çalıştığımız için yurt dışındaki yaşayan vatandaşlarımız da daire almada zorlandılar. Neden zorlandılar? Yurt dışındaki gelirlerini Türkiye'deki bankalara ispat etme imkanları olmadığı için hı hı. sıkıntı yaşadılar. Biz de onlara döndük. Tüm arkadaşlarımızla, ekibimizle şöyle bir çalışma yaptık. O zaman yurt dışındaki müşterilerimize teslim ve teslimden sonra da vadelendirme kaydıyla onların ödeme şekline göre e, alternatifler çıkarttık. Bize yurt dışından arayan veya gelen her müşterimiz ödeme e, şeklini bize sunduğu zaman biz ona kesinlikle ama kesinlikle daire veriyoruz. Dairesini teslim edip onları mutlu ediyoruz.
Hı hı, bu da çok sevindirici bir gelişme. Yine Beylikdüzü'nde bir projeniz daha var. Akıllı bina teknolojisiyle öne çıkan bir proje. Demir Romans'tan bahsediyoruz. Bununla ilgili bilgileri alabilir miyiz?
Şimdi Ayışığı Vadi Evleri Esenyurt, Beylikdüzü'nün Esenyurt bölgesinde, Esenyurt bölgesinde ama Beylikdüzü'nün ana caddesine E beşe yürüme mesafesinde on dakika bir mesafede. Hı hı. Demir Romes Beylikdüzü'nde. Beylikdüzü'nün E beşe önünde e, metrobüs durağına cephe olan bir yerde. üç dakikalık yürüme mesafesinde metrobüs, her iki durağı da üç dakikalık bir mesafede. Beylikdüzü'nün inci taşı gerçekten e, Beylikdüzü'nde konumuyla, e, vaziyet haliyle Beylikdüzü'nün en güzel arsası. otuz beş dönüm bir arazi üzerine kuruluyor otuz, e, Demir Romes. otuz beş dönüm arazi Demir İnşaat'ın kendi gayrimenkulü. Şu an projelerimiz ruhsat aşamasında, süratli bir şekilde ruhsat çalışmaları devam etmektedir. Önümüzdeki günlerde inşallah bu senenin sonuna gelmeden lansmana da çıkacağız. Şu an satış ofisi Çok süratli bir şekilde finişleniyor. Harfiyat, blokların harfiyatları devam ediyor. E, proje çalışmaları devam ediyor. Allah nasip ederse bu sene iki bin on iki yılında başlayıp iki bin on beş yılında teslim etmeyi hedefliyoruz. Demir Romance projemiz gerçekten biraz e, fikirleri, düşünceleri, aklı çok zorlayan bir proje oldu. Şu an düşünün, e, akıllı ev projesi diyoruz. Akıllı ev projesinde Türkiye değil, dünya markalarında belirli başlı iki markayla e, akıllı ev sistemini projelendiriyoruz, çalışıyoruz. Hı hı. Yani oturduğunuz zaman elinizde bir iPhone'unuz, televizyon izleyecekseniz bir düğmeye bastığınızda perdeleriniz kapanıyor, ışıklarınız televizyon izleme konumuna geliyor. Sinema izleyecekseniz, bir evinizde sinema izleyecekseniz düğmeye bastığınızda kalkmadan tüm ışıklar kapatılıyor, perdeler kapatılıyor, kapılar kapatılıyor. Sistem sizi bir sinema izleme sistemine geliyor. Yani oturduğunuz yerde evinizdeki, ocağınızdaki çaydanlığınıza, fırınınızdaki tavuğunuza, kapınızdaki gelen misafirinize veya marketteki siparişinize, parktaki çocuğunuza, komşu, oturduğunuz yerde komşunuzla konuşmak, diyalog, sohbetinize kadar hep koltukta oturarak bunu yapıyorsunuz.
Hı hı. Diyebiliriz ki bu projeyle Beylikdüzü akıllı binalara kavuşacak. Peki fiyatlar ne olacak?
Şimdi e, kesinlikle projenin konumu, konsepti ve hazırlama şekline göre fiyatlara baktığımız zaman fiyatlar çok ucuz. Bugün bin iki yüz elli liradan başlıyor üç bin üç yüz liraya kadar metrekare birim fiyatları. Ama ben buna inanıyorum ki iki bin on beş yılında bittiğinde bu dört bin beş yüz ile beş bin beş yüz arasına çıkacağını hayal değil, bu gerçek olacaktır. Hı hı. Bakın Ayışığı Vadi'de bilene bin dört yüz lirada başladığımız zaman biz bir sene sonra iki bin iki bin beş yüz liraya çıkar diye hiç hayal etmedik. bin sekiz yüz iki bin lira dedik ama bugün iki bin iki yüz ile iki bin beş yüz lira arasında. Yaptığınız yatırım, yaptığınız projeler kesinlikle karşılığını buluyor. Hiç vatandaş bunun hakkını veriyor. Burada bir sorunuz yok. Biz de bunu en güzel şekilde yapıyoruz, vatandaşımıza sunuyoruz. Buradaki bir tek artı ve eksilerde şu var. Şuna, buna dikkat etmek lazım. Şimdi altmış metre veya yüz metre bir daireyi aldığınızda yüz metre dairenin kırk metre, kırk beş metre kullanma alanı, elli metre kullanma alanı var. elli metre, kırk beş metre, altmış metre, elli beş metre kaybediyorsanız buna dikkat edeceksiniz. Ben konut tüketicilerin özellikle buna dikkat etmelerini gerekiyorum. Brüt ve net arasındaki oran yüzde on beş ile yüzde yirmidir. yüzde yirminin üzerindeki bir brüt satın aldığınız otopark sosyal alan katılıyor. Biz Ayışığı Vadi'de seksen bin metre inşaat alanı üretiyoruz. kırk bir bin metresini satıyoruz. Yani geri kalanı sosyal alan.
Demir Romans'te yüz altmışın üzerinde inşaat alanı var. Sattığınız konut e, metraj doksanla yüz bin. Yani elli bin, altmış bin metreyi satmıyorsunuz. Otoparkları, sosyal alanları, havuzları satmıyorsunuz. Bunu proje olarak veriyorsunuz. İster istemez bu maliyeti artırıyor. Ama ben yüz bin metre satacağım yerde yapacağım yüz altmış bin metre, yüz altmış bin metre sattığım zaman bu vatandaşı kandırmak olur.
Demir İnşaat merkez üssü olarak Beylikdüzü'nü seçti diyebiliriz. Aslında kulağımıza gelen başka projeler de var. Yeni projeler. Bunlarla ilgili birkaç bilgi alabilir miyiz sizden?
Şimdi önümüzdeki günlerde inşallah sizler aracılığıyla yine duyuracağız. Gerçekten çok iddialı güzel bir projemiz daha var. Bir kez Beylikdüzü dışında, yine bu bölgede ama bu bölgenin çok elit bir semtinde dört yüz elli beş yüz dairelik, altında çok güzel ufak şık bir A V M'si olan bir projemiz. Proje çalışmaları ve isim çalışmaları devam ediyor. O yüzden e, konumunu ve şeyini şu an onu söylemek istemiyorum. Çünkü ismiyle, e, tasarımıyla e, netleştiği zaman inşallah ilk duyuracağımız e, kişiler de sizler olacaksınız. Ama önümüzdeki birkaç ay içerisinde Allah nasip ederse sizler aracılığıyla onu duyuracağız. O projede de çok iddialıyız. Çok güzel bir projemiz. Büyük bir arazide, daha konumlu, deniz ve göl manzaralı, konumu ve yeri nedeniyle daha prestijli bir projede o olacak inşallah.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.